Harmanyeri programı Çardak Tarihi Han'dan devam ediyor sevgili seyirciler. Ustamız yanımızda.
Keşkekler hazır.
Keşkekler hazır.
Evet.
Burada da keşkek dağıtımı yapılacak.
Evet, siz dağıtabilirsiniz değil mi?
Siz devam edin.
Bize de.
Biz de alacağız.
<laughs> Biz de alacağız.
Tarım Kredi Kooperatif Müdürü Sayın Erhan Çimen, Lapseki Tarım Kredi Kooperatif Müdürü, sizin de kalmıştık en son. Ekleyeceğiniz bir şey varsa alalım, yoksa diğer müdürümüze yerlerinizi değiştirdiğiniz için <laughs> şaşırıyorum. Belediye başkanımız ayrıldı. Onun yerine hemen hatırlatalım. Çardak Sulama Birliği Başkanı Sayın Gürkan Sarı katıldı aramıza. Hoş geldiniz. Buyurun.
Ben Toprak TV ailesine çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiği için. Türk çiftçisinin Lapseki Tarım Kredi Kooperatifi, Çardak Tarım Kredi Kooperatifi, Umurbey Tarım Kredi Kooperatifi olarak arkasındayız, yanındayız.
Keşke biraz daha ucuz kullandırabilseniz şu mazotu. Şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz, çiftçilerimiz var.
Evet ama bu da büyük bir kolaylık yani.
Ah ah o.
Şimdi alıyorsunuz kredi, kullanıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
6 ay sonra yine aynı parayı veriyorsunuz.
Ya en azından bu bile destektir ama
Evet,
Evet
biz daha
destektir.
ama çok yüksek.
doğrusu değil mi? O vergi olayını
Mazot çok yüksek.
Evet.
bütün çiftçilerimizin sorunu aslında girdilerin de bu derece artmasının, sonra tüketiciye de bu denli pahalı ulaşmasının aracıyı da koyalım. Nedenlerinden bir tanesi de bu akaryakıttır, evet. Evet sevgili izleyiciler, reklam öncesinde Tariş Pamuk Satış Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı'nda kalmıştı son söz.
Kooperatif. Sayın Halit Şenli ile devam ediyoruz.
Evet, 9 milyon, 2002'de 9 milyon ton pamuk üretilirken 40-50 bin dönüm alanda çok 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 ilginç, çok çok vahim bir durum. Bu sene 1500 dönüm bir alan ekildiği söylendi ve 84 bin ton da şey aldınız, pamuk aldınız.
Doğrudur Levent Bey. Doğrudur. 84 ton sadece. 4 ton.
84 ton, onu bile yanlış yazdım.
100 ton değil, 184 ton.
Evet. Ama öyle olması gerekirdi.
Ben evet.
Peki bu kadar alan, 50 bin dönümden bahsediyoruz. 1500 dönüme kadar düştü. Ne ikame etti bunun yerine?
Levent Bey, ben ondan önce bir de ortak sayısını söyleyip ondan sonra sizin şeyinizi geçeceğim.
Tabii.
Yani 2002'de 2500 ortak ve faal ortak. Şimdi 2015 1000 ortak. Bunların sadece 27'si faal.
Yani ovanın bu işe elverişli olan bütün bölümlerinde yapılıyor diyebiliriz.
Milas'ın ayrı bir özelliği olsa gerek. Çünkü tarla balıkçılığı deyince tek Milas geliyor akla.
Hı hı. Evet. Şunu şöyle
%90 herhalde.
Nasıl bir Milas'ın ne özelliği?
özetleyebiliriz.
Sadece tuzlu su çıkması mı? Toprağının ayrı bir özelliği var mı?
En önemli özelliği tuzlu suyu.
Önce bir son konuğumuzdan mikrofonu uzatalım.
Ali Bey'e verelim. Organik tarımı bize bir anlatsın.
Organik tarımı bir konuşalım.
Ben organik tarıma pek inanmıyorum. Bir bakalım organik tarım nedir bir soralım Ali Bey'e. Siz inanıyor musunuz Dilek Hanım?
Ben size anlatayım kısacası.
Evet.
Organik tarım dediğimiz zaman insan ve çevre sağlığına zarar vermeyen tarım anlamına gelmektedir organik tarım. Hiçbir kimyasal ilaç ve hiçbir kimyasal girdi bu tarım sisteminde kullanılmamaktadır.
Evet, insan sağlığına, toprak sağlığına, çevre sağlığına zarar vermeyen bir faaliyet.
Tabii aynı şekilde, aynı şekilde.
İnsanın aklı bağlanabiliyormuş. O yoğurdu almakla birlikte 3 hafta, 4 hafta buzdolabında durduğunda herhangi bir şekilde ekşimiyor olduğunu fark edemiyorsunuz, anlayamıyorsunuz. Yani bu Newton'un yer çekimini keşfetmesi gibi bir şey. Herkes biliyor elma yere düşüyor aslında ama bunun adını koyan kişi ben olmadım.
Evet.
O sadece buna dikkat çekti. Bir gazeteci arkadaşımız ya aldığım yoğurt niye bozulmuyordan çıktı ortaya. Bu aşağı yukarı 5 yıl önce oldu. Yazının tarihi 5 Ocak 2010'dur. Ben sadece bir merakla bu nasıl oluyor da bozulmuyor araştırmasına girdim. Önce tabii ki önermenin doğru olup olmadığını sınadım. Yani aldım yoğurdu, tabii aldım yoğurdu bakkaldan bekletmeye başladım.
Aldınız yoğurdu.
Buzdolabında, dışarıda, başka koşullarda hiçbir şekilde bozulmadığına kesin kanaat getirdikten sonra yüzey küfleniyor efendim.
Bir de küflendiğini görmüşsünüz sanırım, değil mi?
Eğer küflenme olursa atıyorsunuz, altından yine aynı yoğurt çıkıyor. O zaman bu nasıl oluyor da ekşimiyor meselesini araştırmaya başladım. Bu yaklaşık 2 sene sürdü anlamak. Çünkü bir şeyi bozuyorlar ama kendileri de ne yaptıklarını bilmiyorlar. Onların derdi raf ömrü. Çünkü market sistemi için çalıştığınız zaman market sizden uzun raf ömrüne sahip gıda istiyor.
Evet sevgili izleyiciler, Sayın Başkan'ı bulmuşken çok böyle uygulanabilir çözümler sunuyor ama yetkililerden tek istirhamımız bu, lütfen bir birimini dinlese, mesela et ithalatına nasıl çözüm bulunuru, et nasıl ithal edilmezi sorularının cevaplarını burada aldık. Ben aldığımızı düşünüyorum ve bunu da yani doğru birdir, 2 kere 2 4'tür. Kesinlikle bu böyledir. O yüzden başkanıma devam edeceğim sormaya ve çözümleri almaya. Evet başkanım. Çözüm, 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 çözüm.
Bir kere ana çözüm üretici her zaman için güçlü olmalı. Eğer üretici zayıflarsa tüm sektörler çöker. Üretici güçlü olursa bunun tarımda o kadar çok yan sektörü barındırıyor ki tarım. Bir de üreticiyi güçlendirmekten korkmayalım. Bakın şu an tam yazın en sıcak günlerindeyiz. Gidin sahillere, yazlıklara. Her sektörde insan tatil yaparken görürsünüz benim çiftçim tarlada.
Efendim merhabalar. Toprak TV'de Harmanyeri Özel'e hoş geldiniz. Bugün Aydın Koçarlı Yeniköy Mahallesi'ndeyiz. Yeniköy'den sesleneceğiz sizlere. Yeniköy'deki Yeniköy Mahallesi'nin, eski Yeniköy Belediyesi'nin şu an mahalle olarak geçiyor. Mahalle statüsüne dönüştü. Tarımsal faaliyetlerini konuşacağız. Buradaki köy hayatını konuşacağız.
Yeni yapılan bir parktayız. Belediyeyken yapılan, belediyenin son hizmeti diye söylemişlerdi buradaki köylülerimiz. Atatürk Parkı'ndayız. Programımızı burada sizler için çekiyoruz. Çünkü dediler ki akşam saatinde, yazın akşam saatlerinde tüm köy halkı burada toplanırmış. Burada güzel vakit geçirirlermiş. Yeniköy'ün şöyle bir özelliği var. Nüfusunun 2/3'ü Kosova göçmeni Arnavutlardan oluşuyor. Diğer 1/3'ü ise, yanılıyorsam siz düzeltin, Yörüklerden oluşuyor efendim. Burada birlikte yaşıyorlar.
Ve tamamen pamuğa döndük.
Önceleri ne ekiyordunuz?
Önceleri mısır ekebiliyorduk ama bu domuz sıkıntısından dolayı artık mısır ekimi neredeyse bitti denecek kadar azaldı. Ve tek mahsul yaklaşık yıl 12 ayın 5 ayı mahsul ekebiliyoruz. Kalan 7 ay hiçbir işimiz olmuyor ki bu Menderes taşkınıyla alakalı bir şey.
Münavebe yapamıyorsunuz. Kışın başka bir ürün üretemiyorsunuz.
Ya ektiğimiz her şey bize zarar oluyor çünkü tamamen ovamız sular altında kalıyor.
Evet, bunları dün konuşmuştuk. Dün izleyemeyen izleyicilerimiz için bir kez daha hatırlatalım. Büyük Menderes'ten bahsediyoruz, taşkınlardan bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Söylemiştim reklam arasına girmeden önce Ticaret Borsa Başkanımız aynı zamanda veteriner hekim. Ona birinci bölümde çok az verdik süre. Adil olmak isteriz. Evet başkanım, yani sadece borsa olarak değil veteriner hekim olarak da biraz önce konuştuğumuz konularda tamam kayıtları tutuyorsunuz ama bu konuştuğumuzun Burdur ekonomisine etkisi nedir? Türkiye ekonomisine katkısı nedir? Bunları konuşalım biraz da sizinle.
Öncelikle şu hijyen konusuna değinmek gerekirse şunu öncelikle belirtelim. Süt memeden temiz çıkıyor. Nasıl kirleniyor? Yani gerek sağım sırasında, taşıma sırasında ve en son noktadaki o kooperatiflere, bizim burada kooperatiflere teslim edildiği noktada kirleniyor. Dolayısıyla işte Fatih arkadaşımızın tanklara verdiği o sterilizasyonla ilgili ekipmanın önemi burada ortaya çıkıyor. Yani memeden süt sağıldığında biraz önce söylediğim gibi temiz çıkıyor. Tamam, mutlaka somatik hücreler falan kalıntılar, hani sağlıklı bir memeden sağlanan süt temiz çıkıyor. Taşıma sırasında kontamine oluyor ve mikroorganizmalar tarafından bayağı 1 milyonun üzerinde, biraz önce müdürümün de söylediği gibi 1 milyonlu 10 milyonlu mililitreden bahsediyoruz tabii, rakamlara çıkıyor.
Tüberküloz Türkiye hayvancılığının şu anda baş belası işin doğrusu.
Evet.
Zorlandığımız bir konu.
Orada bir hayvanda bir tüberküloz çıkarsa oradaki hayvanların tamamını tüberkülin testine tabi tutmamız gerekiyor.
Ama o zaman müdür bey çok haklısınız da orada yönetim biçimi. Örneğin orası tek bir işletmeymiş gibi bir yönetim sistemi konulursa avantajları da var.
Tabii ki öyle. Şimdi ben oraya geleceğim. Şimdi bunu söylerken bunu yapmayalım anlamında söylemiyorum.
Anladım.
Ama bakanlığın bu konuyla ilgili zaten bir çalışması var. Yani toplu hayvancılık bölgeleri veya işte her köy bir işletme mantığıyla bakılabilecek çalışmalar, ismini de sanıyorum yanlış ifade etmiş olmayalım. Yeni şehir konseptinde hayvancılık işletmeleri olarak ifade ediyorlar. Yani biz zaten bunu arz ediyoruz. Eğer bu uygulama uygulanabilir hale gelirse inanın ilk bunu Burdur'da biz yaparız.
Biz burada başarı hikayesini konuşmayacağız ama bir kadın olarak, girişimci bir kadın olarak önemli işlerini bırakıp tarımın gelişmesi adına, hayvancılığın gelişmesi adına çok güzel işler yapan ve bunun da eserini ortaya çıkaran ve bunun sonuçlarını alan bir hanımefendi. Evet, Sayın Funda Özer Baltalı. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel anlattınız ki ben bile etkilendim.
Anlatamadım da. Yani anlatılacak gibi değil yaptıklarınız aslında. Şimdi buraya sizi çağırmamın nedeni hayat hikayeniz falan değil aslında. Benim için önemli olan yaptıklarınız. Tabii ki bunları yapmak için de iyi bir donanıma sahip olmak gerekiyor. Düşünmek gerekiyor. Faydalı olmanın anlamını kavramak gerekiyor. Buyurun efendim. Önce kısaca sizi bir tanıyalım. Ya kısaca.
1962 doğumluyum.
<laughs> Maşallah.
Robert Kolej'de liseyi okuduktan sonra hukuk fakültesini bitirdim. Daha sonra bir dönem bankacılık yaptım. Daha sonra bir deri sektöründe faaliyet gösteren bir iş kurdum. Türkiye'de tarım ve hayvancılığa inandığım için de 7 sene önce bir keçi çiftliği kurarak yoluma çıktım. Önce bir keçi çiftliği kurmam gerekti çünkü keçi sütü elde etmeniz için önce çiftliğiniz olması lazım. Türkiye'de süt ırkı.
Nereden geldi aklınıza keçi? Neden koyun değil?
Şimdi şöyle, hem sütün anne sütüne en yakın olması. Bir kere bu çok önemliydi benim için.